Bugün bardak yapıyorum. Kuksa bardak. Şöyle. Daha yeni başladım kuksa yapımına. Şimdilik palet kalıplarını kullanıyorum. Ama daha ilerleyen zamanda muhtemelen daha farklı ağaç çeşitleriyle ilerleyeceğiz. Şimdilik güzel de gelişti. Sonunda böyle olmasını ümit ediyorum. Hayırlısı bakalım. Deneme yanılma yöntemiyle e, şimdilik devam ediyoruz. Evet. Bu şekli ümit ediyorum. Şu anki hali de bu. Sonra ilerleyen zamanlarda hangi aletleri kullandığımı da göstereceğim. Şöyle bir törpü başlığı var. Detaylı bir şekilde bunları daha ilerleyen zamanlarda anlatırım. Hoşça kalın.